Tahir Tahir abi oley. Tahir Tahir abi o.
Mustafa abi bas bas, içeriden bas, içeriden bas.
Ulan kaldırma dirseğini. Kaldırmayın oğlum, bilek bükmek yok.
Ya esas sen kırdın kocamın bir ulan yavaş.
Ulan yenge ne yaparsın?
Şans melekliği yapıyorum.
Ya bu haksız rekabet ama bak kaybedersem saymam.
E sen de bir kıza hediye, senin de şans meleğin olsun.
Asiye abi dur kızım da.
Ya.
Vallahi Mustafa abi bu sefer de kaybedersen bir daha seni tutmam artık ha.
Aa, çoktan.
Selametle.
Haydi, haydi Mustafa, haydi, haydi.
Trabzonlu oldu, helal olsun sana. Haydi Mustafa. Oley, oley, oley.
Doldur çayları.
Tahir abi yine bizi rezil ettin ya.
Aslan kocam benim.
Ya.
Oy.
Sanki bilmiyordum, bilerek yenildin. Allah'ın delisi. Asya geldi mi ana?
Gelmedi. Kızı da okuldan kendi almış. Asya da yok. Kardeşlerin de yok.
Ben zaten kardeşlerim beklemiyorum onu.
Bekleme tabii. İstanbul'u geldi. Hepsinin akıllarını başlarından aldı. Bıraktılar evlerinin derdini. Düştüler bir garinin derdine.
Bugün bana nasıl baktıklarını bir görsen.
Mustafa, nasıl böyle olduk? Sen kardeşlerine babalık ettin. Peşlerinde pervane oldu. Onlara neredeyse canını verdim.
Eyvallah. Helal hoş olsun.
Bugüne kadar abilerine bir of dememiş evlatlarım. Nasıl abilerine düşman oldu? Bir karı nasıl gelip de evimizi ocağımızı dağıttı?
Belki de biz bir vebal ödüyoruzdur ana.
Babanın cenazesinden beri bu ev hiç bu kadar sessiz kalmadı.
Ana.
Oğlum.
Çok yoruldum ben. Çok yoruldum.
Pes etmeyeceksin Mustafa.
Edemem. Ben babama bir yemin vermişim. Ama bırak. Bilama böyle kalayım.